Aybüke şarkı söyledi. <laughs>
Beraber yemek yiyin. O zaten bana söz verdi. Birazdan benim hesabımdaki yayında yemek yiyerek yayın yapacağız.
Evet, erken gelirse burada yerim ama. Çok açım.
İkna ettim. Ee, bu, bunu aslında story'den haber verecektim ama direkt yayın açtığımız için ve bu ofisteki hiçbir ışığı kullanamıyoruz. Bu farklı bir ofis. Ee, telefon ışığından şu an yayın açıyorum.
Hı hı.
Telefonu kullanamayacağım için haber veremedim size. Tolga yayında <clears throat> asla yemek yemez normalde. Yani asla kabul etmedi bunu. Ben çok zor ikna ettim.
O fotoğraftan sonra, o kek fotoğrafından sonra,
Bu arada söyleyeyim. Evet, o kek fotoğrafından dolayı Tolga asla yemek yemem dedi yayında dedi. Ben de dedim ki yani yersin.
yani bilemiyorum.
Yersin dedim.
Kaç ay oldu? Üç ay oldu.
Dört ay oldu aşkım.
Suflesin. Bak insanlar hala unutmamış o sufle muhabbetini. Gerçekten yani bir sufle yapmak bu kadar zor olamaz.
Yaparım.
Yaparım. Kaç ay oldu üstünden?
Sen iki gündür hiçbir şey yediğini düşünmüyorum ben senin. Bence sen hiçbir şey yemiyorsun.
Yemeden içmeden kesildim de birazcık.
Ne oldu?
Gıdım çıkmış. Kim attı onu? Kaçırdım mı? Bir aslan atmış.
<laughs> Aşkım ya.
Yavru aslan.
Sus diyor. <laughs>
<laughs> Kedi değil miydi o?
Yavru aslan. Kedi.
Sesten korktum bu arada biliyor musun?
Ha.
<laughs> Birden kedi sesi duyunca.
Ay çok sıcakmış kahve. Ben çok acıktım ya.
Ben de ya. Bugün şeylerle çok il- e, ilgilendik. Bu YouTube videoları işte önden bize geliyor, izliyoruz falan. Ondan sonra kapak fotoğrafı seçtik, bir şeyler yaptık. Allah Allah. Teşekkür ettiğimiz Face.
Teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs> Kedi değil mi?
Oh.
Hadi şu video hakkında konuşalım biraz ya. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar YouTube videosu attık. İzlemeyen var mı Tolga'nın kanalında? Tolga Kandemir yazıyorsunuz. Tolga'nın kanalı önerimleri açıldı artık.
Evet evet.
İlk, ilk zamanlar çıkmıyordu.
Bu neymiş?
Bu neymiş?
Mona Lesbi. Teşekkür ettim.
Teşekkürler. Ama artık açıldı çünkü yeni bir kanal olduğu için şey olmuyordu.
Evet.
Şimdi çıkıyor. Yeni, zaten biz storylerde linkleri paylaştık.
Hı hı. Evet evet.
Oradan e, attığımız yeni videoyu izleyebilirsiniz. Tolga'nın D M'lerini karıştırıyorum. Tolga'nın tek tek tek.
Evet ya.
Ha, orada bir şeyler görüyorum. Bir şeyler görüyorum. Tolga ile alakalı tamam değil ama yani. Bir şeyler gör.
Bence izleyip yorumu siz yapın.
Bence de siz izleyip o yorumu siz yapın yani.
Daha izlemedim.
Böyle bir gerile gerile.
<laughs> Okudum. Baktım neler varmış.
<laughs> Bu arada
En derinlere indim. Hani Allah'tan siz o kadar çok mesaj atıyorsunuz ki bazı şeyler görmem engelleniyor. Hani böyle insanların yazdığı şeyler, mesaj isteklerinden bahsediyorum. Onları
bu arada bir şey diyeceğim. Gerçekten e, çok nedir o? O kadar fazla güzel yorum var ki, o kadar fazla güzel mesaj var ki gerçekten böyle hiç ya izleyenler görmüştür, kötü bir yorum veya kötü bir şey hiçbir e, görmedik yani. Stay strong, teşekkür ettim. <clears throat> Kışkırtma gelsin.
Teşekkürler. Ne kışkırtması?
Aybüke'yi kışkırttığını düşünsenize.
<laughs> Nasıl bir kışkırtma ama?
<laughs> Aslında her gün yaptığım bir şey bu. <laughs> Bunu videoya çekebiliriz.
<laughs> Konuk olduğumuz video hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Konuk olduğumuz video hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Güzeldi. Bayağı iyi.
Ama siz beraber oturmadınız. Tolga bir şey söyleyeyim mi? Bu beni de çok üzdü ha.
Evet ya. Ama arkada şimdi e, yan arkada öyle bir kamera sistemi yok yani.
<laughs> Ayrı oturmadım.
Güzel gözükmüyor.
Normal araç işte. <laughs>
Evet. O yüzden e, öyle oldu. Sıra sıra öne oturduk.
Bugün çok yoğunduk yazmış biri. Teşekkür ederiz bu arada hediyeler için.
Teşekkürler.
Çok güldük ya. İki video da çok güzeldi. Bizim videoyu izlemeyen varsa çabuk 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 koşun izleyin. Çabuk koşun izleyin lütfen. <laughs> Tolga arkada nasıl sıkıştı?
Tolga arkadan.
<laughs>
Gerçekten ya. Kafam tavana falan değiyordu. Böyle hafif böyle oturdum. Çok benlik değildi. Arka koltukta biraz sıkış tıkış kaldım. Bu arada Twitter'daki muhabbetten biraz bahsedeyim. Bahsedeyim mi?
Ne?
<clears throat> Twitter'da böyle e, AyTol tagi altında çok fazla, yani çok alakasız şeyler görüyorum. Ve bu hani pek hoş değil bizim için, benim için daha doğrusu, bu benim kendi fikrim. O yüzden yani AyTol, Aybüke Tolga ya hani arkadaşlar. O yüzden böyle bir hoş değil yani. Bilmiyorum, yanlış da anlaşılmak istemiyorum. Kimse beni yanlış da anlamasın. Stay strong, teşekkür ettim.
Icardi. <laughs> Ne alaka? Hemen bitti videolar, yenisini isteriz. Yenisi gelir.
Çekeriz.
Çekelim.
Üzmeyin Tolga'yı. Ya to- üzülmek değil aslında. Sadece şey, aslında bahsettiği şey çok genel bir şey. Genel bir şey. Yani bir pro- problem değil.
Evet ya.
Sadece e, biz mesela bazen, da bazen değil. Biz çoğu zaman giriyoruz, bakıyoruz ki gerçekten çok yoğun olmamıza rağmen.
Hı hı. Evet.
Yani çünkü e, çok merak ediyoruz sürekli. Yani siz ne paylaşıyorsunuz, ne atıyorsunuz falan filan.
Bir de orada editler var, bir emek var ya. Biz de sürekli böyle e, girip o AyTol hashtag'i, hashtag'ine sürekli her boş vakti, vakitte oradayız.
Aynen. Aynen. O, o yüzden o hashtag'in altında işte ne bileyim e, hiç hiçbir yerden hiç kimseyi görmek istemiyoruz yani. Çünkü Ay, AyTol hashtag'in adı bile hani Aybüke ve Tolga iken orada ne bileyim bizim çevremizden olsun, bizim e, hakkımızda konuşan insanlar olsun. Hiç fark etmez, fark etmez yani bizim için. Hani biz sadece ben girdiğimde Tolga'yı en fazla görmek istiyorum.
Ya birbirimizi görmek istiyoruz.
Ha, aynen, ya birbirimizi ya da e, bizi görmek istiyoruz. Yani onun dışında ne bileyim Tolga'nın düşmanlarını veya Tolga'ya düşman olanları da değil. İşte Tolga'nın çevresini de değil. Benim çevremi de değil. Benim düşmanlarımı da değil. Bana düşman olanları da değil.
Hı hı.
Hani bu şekilde yani.
Bu da yanlış da anlaşılmasın yani.
Aynen aynen. Bunlar yanlış anlaşılmasın.
O farklı bir şey söylemiyoruz.
Sadece genel olarak biz takipte olduğumuz için hani giriyoruz başka insanların olayları veya bizle ilgili konuşanlar veya bizim hiç umurumuzda olmayan işte bizi sevmeyen insanların insanlarla ilgili şeyler.
Hı hı. Evet, sallayan insanlar oluyor, bir şeyler oluyor. Onları da görüyoruz.
Hiç hiçbirini istemediğimiz için bunu böyle onu söylemek çalıştım.
Ya bunu şimdi açıkçası böyle söylerken de yanlış anlaşılmak da istemedik. Yani böyle söylesek mi söylemesek mi falan diye düşündük ama yani olması gereken bu bence. Ee, öyle.
Yep. Ben çok acıktım ya.
Ben de bugün tek öğün yedim galiba.
Bizim yemek ne zaman gelir acaba? Vallahi bilmiyorum. Dalga dalga. <laughs> Ay.
Aybüke çok güzel olmuş. Yes.
Ay şey, örgülerimi açtım. Saçım ikili şeydi. Dışı içi örgüydü.
Hı hı.
Onu açtım, böyle kıvırcık oldu.
Bayağı yakışmış. Teşekkür ederim.
Ben çok beğendim ya. Bunu nasıl yapıyorsun? Bu saçı.
Neyi? Nasıl?
Yani nasıl yapılıyor? Dalgalı Aha.
Başka bir türlü mü? Ay bilmem, başka türlü yapılmaz bence aşkım. Ama ne güzel duruyor değil mi?
Evet evet ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim ama bu her zaman olmayacak.
Her saç yakışıyor sana ya.
Yok ya, sen bugün ne dedin?
Evet bugün öyle bir şey dedim.
Ne dedin sen?
Kısa saçını gördüm de bu editlerde falan. Eski Aybüke'yi gördüm. <laughs> Eski Aybüke. <laughs> O dedim aa dedim çok yakışıyormuş. Bu da çok yakışıyor. Böyle sırt ara sıra böyle değişti. <laughs> Bir uzun bir kısa.
<laughs> Ne güzel hayat, hayat sana güzel paşam ya.
<laughs>
<laughs> Sen değilsen arada.
Uzatayım mı? Benim uzatmam çok uzun sürer ama.
<laughs>
üç beş ay anca uzar yani. O biraz sıkıntı.
Tolga çok ses geliyor elinden.
Ha pardon. Tamam. Hangi takımlısınız? Galatasaraylıyız.
İnsan sevdikçe sevildikçe güzelleşiyor bak öyle yazmış. Evet.
Gerçekten öyle.
Şarj aletin yok mu?
Şarj aletim yok bu arada.
Nasıl?
Birazdan senden açarız. Devam ederiz oradan.
Belki vardır, dur şu montun cebine bir bakayım.
Hadi bak. O kadar apar topar çıktım ki. Yayın açmaya geliyorum, şarj aleti.
Çünkü diğer ofiste normalde planlıyorduk.
Evet evet.
O arkadaşımız anahtarla beraber şehir dışına gittiği için
Buraya geldik.
karşıya geldik. Hiç karşısı neresi karşısı yok aşkım. <laughs> Herkese göre karşı oluyor.
Karşı yok. <laughs> Evet. Arkadaşlar şimdi Aybüke'nin hesaptan açalım. Benim telefon kapanacak yoksa. Oradan devam edelim.
Zaten oradan açacaktık aşkım. İyi oldu.
Aha. Evet. Öpüyorum, telefon kapanmadan diğer şeye geçiyoruz. Geçiyoruz, bekleyin. <laughs> Bir şey diyemedim.
Çok acıktım.
Tamam, geliyor şimdi yemek.
Hadi gelsin artık. Vallahi çok açım.
Beklettik. Şey geldi birazcık. Yemek geldi de.
Pizza.
Sen ne içeceksin?
Hı?
Ne içeceksin?
Fanta içeceğim ben.
Sarı kola.
Sarı kola içeceğim. <laughs> Babaannem diyor sarı kola.
Sarı kola. Benimki de öyle derdi.
Cidden.
Hmm, rahmetli.
Rahmetli. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Amin inşallah. Ben karar aldım, burada yiyeceğim.
Hadi ya.
<laughs> Yo.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Tolga asla... İkna ettim ama seni ben buna.
Edemedim. Ya ben yok, o fotoğraflardan sonra tekrar cesaret edemiyorum.
Ya az önceki ışık daha iyiydi. Aşkım Tolga'nın şarjı olmadığı için onun flaşını tut yani tutarsak kapanır telefonu, o yüzden şey yapamıyoruz.
Ya var da kapanır yani. Aynen.
Bunu açmak zorunda kaldık. Dedik ya kötü diye ışıklar diye.
Biraz böyle. Al bakalım.
Biraz kötü evet. Şarjı bitiyordu onun. Yani ne var ne olurdu ki şurada bir yeseydin. Kek yedin ya milyonların önünde.
O hayatımın hatasıydı bu arada.
İnsanlar çok gıcır.
Evet, bir daha yapmayacağım öyle bir hata. O yüzden kenardan kenardan.
Hmm.
Hı hı.
Hmm. Buraya gel.
Hayır ya. Olmaz. <clears throat>
Tolga'yı göremiyoruz diyorlar.
Buradayım arkadaşlar. Ben zaten hemen yer gelirim. İki dakika falan sürmez yani.
Gel ya.
Hı hı.
Aşkım ay ay.
Baksana ağzıma. Olmaz.
Ya Tolga. Sandalye çok kaçırıyor. <laughs> Ay buraya gel. Gel gel ya.
Hayır ya, çekme. Hı hı.
Ya ikna olmuştun. Ya sen çok şey, ellerin çok büyük ya aşkım. Dokunursan düşer. Telefon. Hı. Öyle ya. Ya ikna etmiştim ya sen de küçük mü?
Ya Allah'ını seversen.
<laughs> Bu mu küçük? <laughs> Bu mu küçük aşkım? Sığar. <laughs> Tamam tamam.
Hı,
<laughs> Tolga'nın karnı çok acıkmış ya. O bütün gün yemek yemedi de o yüzden şu an yayına yemek arası vermek zorunda kaldım.
Evet ya. Bir de işte şey, piz şey geldi. Onu bekliyorduk. O yüzden açamadık hemen.
<clears throat>
<clears throat> Teşekkür ederiz.
Ben, benim bu aralar Tolga yüzünden iştahım çok arttı.
Bu aralar ben az yiyorum, Aybüke çok yemeye başladı.
İki gündür falan yani.
Bir şey diyeyim sana.
Hı.
Pizzada soğan var.
Benimkinde yok.
Harbi mi? Değişelim mi?
Hayır. Bundan da yiyebilirsin.
Bende niye soğan var?
Bakayım mı?
Peki bu ne? Ha.
Bakayım mı? Tam onda varmış sadece.
Görünürde yok bu arada.
Onda varmış sadece geldi. Belki bende de var.
Sizden şunu istiyoruz. Yani ben istiyorum. YouTube'daki yorumları iz- okuyoruz, okey. Ama buradan da gelecekteki videolar hakkında fikir üretebiliriz hep birlikte. Sizden istediğiniz videolar varsa eğer yazabilirsiniz.
<clears throat> Evet.
Aşağıda hala soğanlı mı soğansız mı kavgası var. Gördün mü? Ağzını şöyle büyük açılıyor.
Hmm.
Çok komik.
Dediğin anlaşılsa. Bu arada canınız çekiyorsa hiç çekmesin. Buz gibi çünkü.
Maç vlogu. <laughs> Aybüke'nin çok hoşuna gitmez bence o.
Basketbol maçı mı?
O da olur. Galatasaray maçı.
Hı.
Futbol maçı. Icardi'yi izleriz. Derbi falan olsa aslında çok heyecanlı olur.
Icardi.
Galatasaray'da bile sözde Icardi'yi bilmiyor.
Futbolcu.
Şey, masa tenisi.
Aşkım.
Arkadaşlar Icardi masa tenisçisi değil mi? Yoksa tutan mı? Defans mı? Ne? Defans mı diyeyim gerçi. Forvet dediğin golü atan, böyle ileride bekleyen.
Hı.
Ona forvet diyorlar.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Tabii ki de.
Forvetin anlamını bilip Icardi'yi bilmemen. Neyse, Icardi yeter be.
Bilmek zorunda mıyım? İlgi alanım olduğunu iddia etmedim ki aşkım yani.
Bana gelince Galatasaraylıyım, şöyleyim, böyleyim diyorsun. Icardi'yi tanımıyorum.
Ben sana her zaman diyorum ki Galatasaraylıyım.
Bu kadar.
Ama diyorum insanları birbirine düşüren şeyleri sevmiyorum diyorum. Siyaseti, futbolu falan sevmiyorum.
Bu arada o insanlardan değilim ben.
Hoşlanmıyorum.
Yani önceden çok fanatiktim de şu an öyle değilim. Yani Sadece keyif için izliyorum. Anladın mı? Ve heyecanlı oluyor.
Hı hı.
Önceden çok fanatiktim. Hatta tartışırdık sürekli arkadaşlarla. Maç muhabbeti falan. Ama şu an öyle değil.
Yani maç mı konuşacağız ya?
Ne bileyim ya. Öyle altta görünce şey yaptım.
Arkadaşlar YouTube videosuna izlemeyen kaldı mı? Biz bugün bir YouTube videosu attık Tolga'nın kanalında.
Hı hı. Sinan abi geldi.
Tol <laughs> Tolga'nın D M'lerini okudum. Ah o D M'lerde neler var neler var.
<laughs>
Hiç beklemiyordum ya.
Ben de beklemiyordum bu arada. Öyle bir şeyler oldu.
Çok mu hızlı yedim ben ilk defa sanki?
Evet, bana yaklaştın yani neredeyse. Çok acıktım.
Arkadaşlar ben nasıl yemek yiyorum biliyor musunuz? Böyle ağzımda öğütüp yani bir saat falan bir şey çiğniyorum normalde.
Evet. O bitirene kadar ben tekrar acıkıyorum. Öyle söyleyeyim.
Öyle oluyor. İki gündür değişti. Böyle yer değiştirdik. İştahım açıldı. Çünkü çok tatlı yemeye başladım bu aralar. Tatlı da daha da iştah açıyor.
Doğru. Şekerdeki
Aynen. Tatlı yemeye alışınca.
ben bitirdim mesela.
<laughs>
O kadar hızlı yemek yiyorum ki terledim.
Hmm.
Evet.
Ama burası sıcak.
Evet ya.
Bayağı sıcak. Ay.
Geldim. Biraz geride.
Yok ya. Hayır ya.
Yok ya değil, ben çok kilo aldım.
Almadık. Hayır ya. Mm-mm. İki öğün yiyorsun.
Bugün öyle oldu.
Hep iki öğün yiyen birisin.
Normalde hayır. Hı hı.
Evet.
İki öğünde on bin kalori alırsam benim gibi.
Sen genç adamsın, kocamansın bir de yakarsın sen. Kocamansın aşkım yani. Senin yediklerin az bile. Çok büyüksün. Çok kocamansın. Aldınız kabul et. Valla bilmiyorum, almadık bence.
Aybüke şekil yazıyı görelim yazmışlar. Kafanı çek bakayım ne yazıyor. AyTol yazıyor.
<laughs> Ben AyTol yazmıştım. Bunları sen mi koydun?
Noktaları ben koydum.
<laughs> Neden?
Öyle. AyTol. Ben artık AyTol diyorum da.
Hmm. Şu işi kökten halletsem mi? Islak mendil var mı? Yok değil mi?
Niye aşkım?
Tolga doymadı. <laughs> Birileri beni tanıyor.
Doymadın mı aşkım?
Doydum diyeyim ya. Bence yeter çünkü fazla yedikçe insanın midesi büyüyor ve yedikçe yesi geliyor. O yüzden yeterli.
Bu var ye.
Aa, aa, aa.
Niye? Ye bunu da.
Yemeyeceğim.
Bir kere daha dersem yiyeceğim.
Hı.
Ye.
Yemeyeceğim. Yemiyorum. Diyetteyim. Pizzayla diyet yapıyorum.
Bu arada şunları yemiyor.
Onu niye öyle?
Domatesleri yemiyor. Çok sevmiyormuş pişmiş domatesi.
Domatesten ziyade biber çok yemem. Domates onlar düşmüş. Biberleri yemiyorum. <clears throat>
Ben yerim yalnız.
Niye benim herkes doymadığıma kanaat getirdi? Doydum doydum. Ha, harbiden yemeyeceğim ya. Gerek yok valla.
Bu bir. Bu da iki. <laughs>
Çek elini.
Çok kolay. Benim ikna olma sürem. Bu kadar mı?
Evet bu kadar.
Ağlar mı?
Sen ye o zaman. Ağlatma. Ye ye sen ye. Yapma. Güzel. Aferin. TikTok videosu gelsin. Çekelim mi bir TikTok videosu? Yapalım öyle bir şey. Şaşırdın değil mi? Benden bunu duyunca.
Hmm.
<laughs> Bugün az önce bana şey dedi de niye TikTok atmıyorsun?
Sen ve TikTok videosu çekmek.
En son attığın video ne zamandı falan. Bir baktım ocağın yedisinde atmışım.
Ben de atmıyorum ki ama aşkım artık.
Evet.
Ben de şu anda
Kaç ay? İki ay geçmiş üstünden hala.
normalde güzel güzel giyindiğimde hep atarım TikTok. O kadar çok atmadım ki.
Hı hı. Atmamız lazım bence ya. Doğru söylüyorsun. <clears throat> Vallahi seven sevdiğine benzermiş. <laughs> Sen derken yazdım.
Ne için?
Giyişime.
İşimiz mi benziyor?
Öyle yazmışlar.
Allah Allah.
Aynen.
Şey yapalım mı? Aşkım bak. Hayır ya. Aşkım bize kilo almışsın hep duruyorlar.
Kilo almadık ya. Almadık diyoruz.
Ben biraz almış olabilirim.
Bak kilo almışsınız değil mi? <laughs> Ya nasıl aldık ya? Kalk aşkım kalk.
Ya gerçekten mi?
Gerçekten ya kalk.
Nasıl göstereceğim?
Bayağı. Bayağı göstereceğim.
Beni mi göstereceksin?
<laughs> Şaka şaka. Ha, seni çekeceğim arka kameradan. Arka, arkadaşlar ya. Hmm. Oo, o kadar uzunsun ki geri geri geçsene.
Dışarı çıkacağım.
Çıkıyor musun? <laughs> Harbi mi? Tam çıkıyor musun? Ha. Nasıl kilo almışız ya?
Birazcık almış olabilirim ben ya. <laughs>
Dur. Ha, bu bizim net çeker.
O oradan düşer bu arada.
Düşmez bu arada. Almış mıyız?
Almış mıyız? Poz veriyor de. <laughs> Almış mıyız?
Almış mıyız?
Almışız.
Almamışız ya.
Almışız, almışız. Ben almışım.
Hayır ya.
Kendi adıma konuşayım. Sen iyi.